Doğada yaşayan insanlar, elektrik yok, su yok, insan yok. Ve biz burada ekstradan bir iletişimi kullanıyoruz. Yani cep telefonu kanalıyla. Suyumuzu Rahmeti Rahman'dan alıyoruz. Yani yağmurların sularını çatılardan, oluklarla topluyoruz.
Arıtıyorsunuz.
Hiç arıtmaya gerek yok. Dünyanın en temiz suyu. Burada gördüğünüz yirmi beş otuz ton civarında bir depolama alanı şu anki kendi kullanım alanımız. Sadece yağmur suyu ve kar suyu hasadı yapıyoruz. Yani onu topluyoruz.
Allah Allah.
Elektriği de hemen yan taraftaki çatımızda, çatımızın böyle dik olmasının nedeni de güneşi doğru yakalamak için güneş panellerimiz var.
İçme suyumuz Murat
Kendi
Hmm.
Bey.
içme suyumuzu şu anlık taşıma suyu yapıyoruz ama aslına bakarsanız bu suyu içebiliriz.
Peki kuyu
Yani
Buzdolabımızı çalıştırıyor,
vurulabilir mi? Var mı? Kuyu
Her şeyi var.
süpürgemizi
vurulabilir alan var.
Elektrik üretiyorsunuz
burada
çalıştırıyor ve
tabii.
kuyu denememiz oldu, çıkmadı ama şu yukarıda
yani elektrikle çalışacak aletleri
Hepsini çalıştırabiliyorsunuz.
muşamba olarak gördüğünüz yere bu yıl eştirdik.
çalıştırıyor.
Yine yağmur suyunu, yolda akan yağmur suyunu, kar suyunu orada topluyoruz.
Çukur yapıyorsunuz o zaman.
Çukur orada şu anda. Yani heh, çıkıyor bu isim.
Gördüm havuz ben.
Sirkeci Garı'nda şu an birçoğunu hatıralarda ordinarius profesör olarak kendi alanlarında tanıdığımız ünlü Türk büyüklerinin, Türk bilim adamlarının gençlik zamanlarında ilk yurt dışı eğitimine giderken e, Mustafa Kemal Atatürk'ten bir telgraf alıyorlar. Sirkeci Garı'nda trene binmişken, Avrupa yolcusuyken ve orada yazan şey, ben sizleri kıvılcımlar olarak gönderiyorum ve alevler olarak Türkiye'ye döneceksiniz diyor. Ve o alevler gerçekten Türkiye'ye dönüp Türkiye'deki medeniyet ateşinin yanmasına ve devam etmesine vesile oluyorlar. Biz de oradan esinlenerek böyle doğal ata tarımının yapılabildiği, hayvancılığın içerisinde olabildiği, e, zehirsiz tarımın, insanla ve doğayla özdeşleşebilen, ona saygılı olan tarımın yapılabildiği bir ortamı kurmak hayaliyle yola çıktık. Tabii ki burada biz yetemeyeceğimizin farkındaydık. Onun için dedik ki kıvılcım olalım, birçok insana vesile olalım. Onun için burası yedi yirmi dört açık, ziyaretlere gelinebiliyor, insanlarla bilgi paylaşımı yapabiliyoruz. Hala öğrendiğimiz çok şey var ama bildiğimizi de öğretmeye tabii ki gayret ediyoruz. Bugün de Dünya Çevre Günü vesilesiyle Yalova Kent Konseyi'nin çevre grubu bizi ziyaret ettiler sağ olsunlar ve bu çiftliğin e, neler yapabildiğinin farkına vardılar. Umarım her birine bir kıvılcım olmuşuzdur diyoruz. Ve bunun yanında da yine doğa ve insan gönüllüsü, mahalle afet gönüllülerinden oluşan bir çevre ekibi de aynı grupla beraber misafirimiz oldu. Hepsine teşekkür ediyoruz.